Geçen yıl 45 kişinin ölümüne neden olan izdihamdaki güvenlik sorunlarından dolayı sorumlu olmadığını savundu.
Pamuk. Pamuk. Pamuk, sen niye trip yapıyorsun bana?
Eski İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, Nisan 2021'de ülke tarihinin en kötü sivil felaketi olarak bilinen
Hah, hareketlere bak. Pamuk. Ne oldu kızım? Sen niye trip yapıyorsun?
İsrail'in askeri trajediyi araştıran bağımsız bir komisyona verdiği ifadesinde güvenlikle ilgilenmediğini ve sadece koronavirüs salgını nedeniyle devreye girdiğini söyledi.
He? Melo. O orada tripte, bu burada tripte.
Sayın Yargıç, üzgünüm.
Pamuk.
Sözlerinizi kabul etmiyorum. Konu müfettişlerin raporları doğrultusunda kurulması için ele alınmıştır.
Ne oldu babam? Ne oldu kuzuma? Kuzuma ne oldu benim? Benim kuzuma ne oldu?
İsrail'in kuzeyindeki Safed kentinde dağıtma alanında yapılan dini bayramda
Ne oldu kuzuma? Oh. Oy babam, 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 babam.
On binlerce kişinin katıldığı kutlamalar sırasında platform çökmüş, can pazarı yaşanmıştı.
Pamuk. Pamuk. Aşkım. Pamuk. <laughs> Triplere bak ya. Pamuk. Ben gidiyorum. Triplere bak, triplere. Ne bu trip? Babam. Çok seviyorum seni. Oh. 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 Çok seviyorum.
Sonra basıncının bittiğini kabul etmek istemedi.
Pamuk.
6 Ocak Soruşturma Komisyonu 8. oturumda ABD'nin eski başkanı